Bugün Merter'de bir pasajdayız. Halkımıza izdivaç programlarının gerekli olup olmadığını sorduk. Bakalım karşımıza neler çıkıyor.
Bence gereksiz çünkü halihazırdaki sisteme veya halihazırdaki kültürün tamamen dışında hareketler. Ve kalkıp da kadın 1.75'te 1.78 arasında 32 yaş olsun dediğinde o 32 yaşındaki bu boy oranındaki insanlar onları beklemiyor yani. Ya da televizyondan gördüğünde insanların gittiğinde samimi bulmuyorum. O yüzden bence gereksiz.
İzdivaç programı gerekli değil bence. Milleti geriyor.
Neden?
Yani geriyor yani, kavgaya tutuşuyorlar. Böyle evlilik programlarını ben tavsiye etmiyorum. Yani görerek, konuşarak, anlaşarak daha iyi olduğuna kanaatindeyim. Ben öyle yaptım çünkü evliliğimi.
Yeri geldiği zaman gerekli de yeri geldiği zaman da işi çığırından çıkartıyorlar yani.
Ne gibi mesela?
Abes kaçıyor. Yani laçkalık oluyor. Yani seviyesiz durumlarda dolayı yani bazen seyrediyoruz. Yani bazen tenkit ediyoruz yani. Bazen de olumsuz yönlerini görüyoruz.
Yani tavsiye etmiyorsunuz.
Bence tavsiye etmiyorum ya.
Görücü usulü mü daha iyi yoksa?
Ya şimdi severek güzel bir şey de yani televizyon programları ben pek şey yapmıyorum. Memnuniyetle izlemiyorum yani. Pek güvenmiyoruz.
İzdivaç programını çok saçma ve gereksiz buluyorum.
Peki neden?
Çünkü bizim kültürümüze çok ters, inançlarımıza ters.
Oldukça gereksiz.
Neden peki?
Milletin başka işi gücü yok mu ya? Boş işler peşinde dolaş.
Gereksiz şeyler yani şey olarak evlenme programları işte.
I think it's a crazy idea, but I like it. But she's my wife. She don't want me to go there. I don't know why. <laughs>
Evde boş boş oturan bir karın varsa bırak onu izlesin, sana sarmasın.
Böyle mi düşünüyorsunuz gerçekten?
Böyle düşünüyorum.
<laughs>
Ya baktınız o program yok, izlemedi, ne yapacak? Size dönecek. İşte akşam gelirken eli boş gelme. İşte komşunun karısı şunu almış, kocası ona, ben de ondan istiyorum. Günün belli saatlerinde olur olmaz dakikalarda seni arayacak, işin gücün varken meşgul edecek. Müsait değilim aşkım arama, ben şu an çalışıyorum diyemediğin için de sonuçta bir kadın var karşında. Tutturduğumu tutturuyor. Her şekilde senden bir cevap alma peşinde olduğu için böyle programlar lazım. İzdivaç programı da lazım. Boş boş kadın programları da lazım. Yemek programları da lazım. Onları izleyecekler. Bize sarmayacaklar.
Peki çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.